Lice Kültür Günleri toplamda 5 gün sürecek ve 5 gün boyunca birbirinden kıymetli isimler siz değerli Lice halkıyla bir araya gelecekler. Şimdi sizleri daha fazla bekletmek istemiyoruz ve sözü asıl sahibine Serdar Tuncer'e devretmek istiyoruz. Alkışlarınızla efendim Serdar Tuncer.
Sayın Kaymakamım, Sayın İlçe Başkanımız, kıymetli hazırın, değerli misafirler, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, aziz genç kardeşlerim, sevgili çocuklar, licemizin şiire, muhabbete gönül veren, şiir gönüllü aziz insanlar. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Enteresan bir şey anlatayım size. Bir gün Peygamber Efendimiz ashabıyla otururlarken Hazreti Cebrail geliyor. Cebrail Aleyhisselam'ın üstünde böyle kilim gibi bir şey var. Kilim, çuha. Üstüne öyle bir şey örtmüş. Peygamber Efendimiz daha evvel onu öyle görmediği için şaşırıyor. Diyor ki bu kıyafet nedir ey kardeşim? Hazreti Cebrail diyor ki bir tek ben değil diyor. Bugün bütün melekler böyle bir örtüye büründü. Niye? Senin ümmetinden birisi var, ona özendik diyor. Onun gibi olmak istedik. Böyle bir örtüye büründü. Kim o? Ebu Bekir diyor. Ne yaptı? Allah yolunda her şeyini o kadar vermiş ki üstünde giyecek bir kıyafet kalmamış, bir çuhaya sarılmış, evin bir köşesinde oturuyor, o halde camiye gidemiyor. Biz diyor ona özendik, onun gibi olmak istedik de bütün melekler şimdi böyle giyindi. Şimdi sadıklardan olun deseydi Cenab-ı Hak bizim Hazreti Ebubekir gibi olmamız lazım. Hazreti Ali nasıl kılıyor namazı? Savaşta ayağına ok saplanmış İmam Ali Efendimizin. Oku çıkaracaklar, çıkarmalar lazım. Fakat doktor yok, narkoz yok, hemşire yok, ameliyathane yok. Çıkacak ama o. Ne yapalım? Diyor ki Hazreti Ali, şurada diyor ben iki rekat namaz kılayım. Ben tam secdeye varınca siz o oku çekin. Olur demişler. Namaza duruyor. İki rekat namazı bitiriyor. Selam veriyor. Arkadaşlarına diyor ki niye oku çekmediniz? Çektik diyorlar. Haberi yok. Ayağındaki okun çekildiğinden haberi yok. Şimdi Hazreti Ali'nin namazı böyle bir namaz. Recep İvedik diyor ya, bunlar insansa ben hayvanım. Şimdi Hazreti Ali'ninki namazsa bizimkini ne diye tarif edeceğiz? Ya da bizimkine namaz diyeceksek Hazreti Ali'ninkini ne diye tarif edeceğiz? Denemesi bedava. Ev ahalisinden birisine deyin ki oğlum ben secdedeyken ayağıma toplu iğneyi bir batırın.
Namaz falan kalmaz, kalkarız fellik fellik evin içinde çocuk ararız. Var mı beni içinizde tanıyan, yaşanmadan çözülmeyen sır benim? Kalmasa da şöhretimi duymayan, kimliğimi tarif etmek zor benim. Bülbül benim lisanımla ötüştü, bir gül için can evinden tutuştu. Yüreğine Toroslardan çığ düştü, yangınımı söndürmedi kar benim. Niceler sultandı, kraldı, şahtı, benimle değişti talihi bahtı. Yerle bir eyledim tac ile tahtı. Akıl almaz hünerlerim var benim. Kamil iken cahil ettim alimi, vahşi iken yahşi ettim zalimi. Yavuz iken zebun ettim Selim'i, her oyunu bozan gizli zor benim. Yeryüzünde ben ürettim veremi, Lokman Hekim bulamadı çaremi. Aslı için kül eyledim Kerem'i, İbrahim'in atıldığı kor benim. Sebep bazı Leyla, bazı Şirin'di, hatırım için yüce dağlar delindi. Bilek gücüm Ferhat ile bilindi. Kuvvet benim, kudret benim, fer benim. İlahimle Mevlana'yı döndürdüm, Yunus'umla öfkeleri dindirdim. Günahımla çok ocaklar söndürdüm. Mevla'danım, hayır benim, şer benim. Benim için yaratıldı Muhammed. Benim için yağdırıldı o rahmet. Enbiyanın sözündeki muhabbet, evliyanın yüzündeki nur benim. Kimsesizim, hasmım da yok, hısmım da, görünmezim, resmim de yok, cismim de, dil üzmezim, tek hece var ismimde, barınağım, gönül denen yer benim. Benim adım aşk.
Sayın Kaymakamımız Muhammed Evci sahneye davet ediyoruz. Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim.
Kıymetli Liceli hemşehrilerimiz, tabii sözün üstadından sonra bir şeyler söylemek oldukça zordur. Ancak ben şunu söyleyeyim, kısaca özetleyeyim. Bizler Lice'ye hizmet etmekten büyük bir onur ve gurur duyuyoruz. Tabii bunu yaparken de birçok altyapı, üstyapı hizmetlerini yerine getiriyoruz ama bir üstadımız diyor ki, ne kadar şehri imar ederseniz edin, nesli ihya edemedikten sonra o nesil gelir şehri tarumar eder. Bizler burada neslimiz için, sizler için, çok kıymetli, değerli Liceli hemşehrilerimiz için bir şeyler yapmanın gayreti içerisindeyiz. Bu programda bunlar için düzenliyoruz. Tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Başta Serdar Tuncer hocamıza çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.